İkinci hareket, kanzona tarzında bir andantinodur. Kanzona, Rönesans'ta enstrümantal bir formdur. Rönesans'ta iki temel müzik formu vardı. Madrigal ya da şarkı formu ve kanzona yani enstrümantal form. O yüzden Çaykovski buna kanzona adını verdi. Kanzonalar asla yavaş hareketler değildi. Çok hızlı değildi ama yavaş da değildi. Bu da öyle. Hiç de yavaş bir hareket değil. İlk harekette bir vals öğesi var ancak biraz yavaştır. Obua tarafından çalınır ve melankolik bir melodidir. İlginç bir şekilde hiç durmuyor. Sekizlik notalarla başladıktan sonra devam ediyor. Melodi çok güzel ve ona eşlik eden tek şey bu küçük pizzicatolar. Bundan sonra cello bölümü aynı melodiyi tekrarlar. Flütler bir karşı melodiyle gelir. Sonra ikinci tema grubu ve yaylılar başlar. Ve yine Çaykovski sıklıkla yaptığı gibi malzemeyi bu şekilde alır ve bunu farklı bir anahtarla yapar. Yani müzik devam edebilir, sonsuza kadar gidebilir ve onu sürekli büyüyecek şekilde inşa eder, sonra ilk temayı geri getirir. Burası fagot ve viola bölümü tarafından çalınır.
Ve üçüncü tema grubuna gelene kadar temelde yaptığı şey budur. Bazıları bunun bir marş gibi olduğunu düşünüyor. Bana göre bu daha dokunaklı. Marş olsaydı bize biraz yüzeysel olduğu izlenimini verecekti. Ama her zamanki gibi dokunaklı, muhteşem. Tekrarlıyor, çeşitlendiriyor, bir karşı tema var ve sonunda ilk temayı geri getiriyor. Bu sefer onu çok sessiz bir şekilde geri getirmeyi seçiyorum. Neredeyse hiç ifade etmeden ve ağaçtan yapılmış nefeslilerin yani flüt, klarnet, fagotun küçük ölçeklerini vurgulayarak. Sonunda aynı ikinci tema malzemesini kullanıyoruz. Ve sonra bir geçiş var. Nefesli yaylılar bizi sona geri getiriyor ki bu sefer fagot tarafından çalınan harika bir melodi var. Ve küçük bir koda, orkestra boyunca küçük akorlar kesinlikle muhteşem ve dokunaklı bir sona ulaşıyor.